Merhaba arkadaşlar. Yay burcu için Ekim ayı kahve falımıza bakıyoruz. Evet, şöyle bakalım. Yay burcu arkadaşlar, Ekim ayıyla birlikte biraz sakin görünüyorsunuz. Üzerinizdeki negatif enerjiyi sanki atmışsınız ya da atmaya çalışıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sonbahar depresyonu sizin için bitti sayılır artık. Güzel duygular yaşamak ve romantik olma zamanı gelmiş gibi görünüyor. Bir de sanki sizi merak eden birileri var. Kulağını dikmiş, sanki sizden bir haber bekleyen biri var. Sizin nasıl olduğunuzu, sağlığınızla ilgili ya da manevi anlamda sizin nasıl olduğunuzu merak eden biri var. Kulaklarını açmış, sizden bir haber, bir mesaj falan da olabilir. Öyle bir beklenti içinde görünüyor. Eğer siz bu bunalımlı durumdan kurtulduysanız iyi olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Çünkü sanki herkes, yani birileri de olabilir ama burada bir kişi olarak görünüyor. Durmuş size bakıyor. Eğer hala yalnız kalmak istiyorsanız yalnız kalın ama o kişiye de iyi olduğunuzu söyleyin ya da gösterin. Yine görüşmek istemiyorsanız görüşmeyin. Gerçekten sizin için endişelenen biri durmuş hemen arkanızda. O kişiyi meraktan kurtarın. Çünkü gerçekten şu an dört gözle sizden bir haber bekliyor. Sizin için, yani size değer veren, sizin için endişelenen biri olarak görünüyor burada. Evet arkadaşlar. Burada bir yol çıkmış. Bu yol sizin için sanki özellikle açılmış gibi görünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, sanki bu yolun içinde böyle birkaç tane kapı şeklinde görünüyor. Siz bu kapılardan böyle tek tek geçiyorsunuz. Hatta şöyle de düşünebiliriz. Bu kapılar sanki hem dışarıya açılıyor hem de sizin içinize açılan kapılar gibi görünüyor. Yani hem dünyaya hem iç dünyanızı açılan kapılar bunlar. Yani Ekim ayında hem dış dünyayı hem de kendi iç dünyanızı tanıma fırsatı buluyorsunuz. Bu kapılar farklı farklı kapılar, bunlar içinde oluşmuş olabilir.
Arkadaşlar, bazı yaylarda sanki ani gelişen bir takım şeyler görünüyor burada. Yani şaşırmışsınız, sanki hayretler içinde kalmışsınız. Böyle ani bir gelişme oluyor. Yani bu konu her neyse sanki bu daha önce de yaşadığınız bir konu olabilir. Çünkü bu konuyla alakalı sanki kendinizi bıkmış, sıkılmış gibi hissediyorsunuz. Bazı şeylere razı gelmek isteyebilirsiniz. Yani sırf o psikolojiden kurtulmak için, artık bu konuyu kapatmak için bazı konularda bazı konulara razı geliyorsunuz ama hiçbir şeyi boş vermeyin lütfen, savaşın. Bazı şeylere tahammül etmeniz de gerekebilir. Her konunun karşısında dimdik durmanız gerekiyor. Yani bu ani gelişen olay karşısında dimdik durursanız ve üzerinizdeki sanki bir korku oluşmuş da olabilir bu konuyla alakalı. O korkuya karşı gelirseniz, karşısında dimdik durursanız sonsuza kadar o sorundan, o problemlerden kurtulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada sanki bir yerde tesadüfen birisiyle karşılaşıyorsunuz. Bu geçmişten tanıdığınız birisi olabilir. Yani ani sürprizli bir karşılaşma görünüyor burada. Yani bu daha önce birlikte olduğunuz bir insan gibi görünüyor sanki. Ama bu karşılaşmadan pek mutlu görünmüyorsunuz. Bu karşılaşma sizin için pek iyi görünmüyor sanki. Yani şurada sanki kafanızın üzerinde bir toz bulutu görünüyor ve o kişi sizi o toz bulutunun içine çekmeye çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, o karşılaşmadan sonra sizin hayatınız böyle karma karışık olabilir. Bu kişiye karşı dikkatli olun lütfen. Ona hemen güvenmeyin. Sizin için güvenilir biri gibi duruyor ama kafasının üstünde dediğim gibi bir toz bulutu var. Hatta buradan net olarak görünüyor mu bilmem, boynuzlu bir hayvan gibi de görünüyor. Yani bu boynuz ihanet demek ya da şeytanımsı duygular içinde olan biri olarak da olabilir. Kendinize, yani kendinizle ilgili özel bilgileri ya da bildiğiniz sırlar falan varsa lütfen o kişiye anlatmayın. O kişiye paylaşmamaya çalışın.
Bu kişiyi hayatınıza alıp ona güvenip sırtınızı ona dayarsanız sizi sürüklediği yol karanlık yol olarak görünüyor. Lütfen o kişiye karşı dikkatli olun. Yani sizi alıp böyle geriye eski günlere götürmeye, size karşı güzel vaatlerde bulunabilir. Ama dediğim gibi yolun sonu karanlık, çıkışı yok o yolun ve şu an yaşadığınız günlerin, güzel günlerin karma karışık, kötü bir şekilde dönüşmesine izin vermeyin. Yani kısaca şöyle söyleyeyim, sizin hayatınıza zarar vermesine izin vermeyin. Çünkü dediğim gibi bu güvenilir bir insan olarak görünmüyor. Eğer onu geçmişte tanıdığınız gibi düşünüyorsanız çok değişmiş olarak görünüyor ve dürüst biri olarak görünmüyor. Yani büyük ihtimalle size zararı dokunacak biri olarak görünüyor. Lütfen kendinize dikkat edin. Dikkatli olun. Evet, tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar sanki yani hepiniz yay burcu demeyeyim de bazı arkadaşlar sanki birlikte olduğu kişiden sıkılmış görünüyorlar. Yani burada çok aşırı derecede sıkılmış, baş ağrısı çekiyor gibi görünüyorsunuz. Sanki nefes alamıyorsunuz. Bu ilişkide boğuluyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ve birlikte olduğunuz insan da bu duygularınızın farkına varmış. Size bu ilişkinizle alakalı bir şeyler sorabilir. Yani ilişkinizin gidişatıyla ilgili olabilir. Sizin vereceğiniz cevap onun için çok önemli. Çünkü şu an bir belirsizliğin içine girmiş ve onun hakkında ne düşündüğünüzü, onunla ilgili gelecekle alakalı bu birliktelikle alakalı bir planınız olup olmadığını merak ediyor. O yüzden ilişkinizle alakalı bir konuşmanız görünüyor. Size ilişkinizle alakalı sorular soracaktır. Ve vereceğiniz cevap onun için gerçekten çok önemli.
Çünkü şu an bir belirsizliğin içinde görünüyor dediğim gibi. Vereceğiniz cevabı çok iyi düşünün. Çünkü vereceğiniz cevap yani geri dönüşü olmayacaktır vereceğiniz cevabın. Eğer olumlu cevap verirseniz o kişiyi gerçekten çok mutlu edeceksiniz. Çünkü hem arkasında kanat var. Bu çok mutlu olabileceği anlamına geliyor. Ama eğer olumsuz cevap verirseniz o kişiye gerçekten zarar vermiş olacaksınız. Çünkü o kişi aranızdaki bağ sımsıkı bağlanmış ve sizi kaybetmek istemiyor. Size değer veriyor ve bu değer, size verdiği değerin de karşılığını almak istiyor. Eğer siz de ona karşı gerçekten yani bitirme psikolojisi içine girmişseniz bitireceksiniz. Ama şöyle bir durum var. Eğer olumsuz cevap verirseniz bu vereceğiniz cevaptan sonra pişman olursanız, yanıldığınızı hissederseniz bu verdiğiniz cevaptan sonra geri dönüşü olmayan bir yola girmiş olursunuz ve bu pişmanlığın içinde kalırsınız. Çünkü o kişinin başı dik olarak görünüyor, gururlu biri olarak ve gerçekten size aşırı derecede bağlı ve size değer veren bir insan. Ama dediğim gibi acayip derecede gururlu görünüyor. Eğer siz ona olumsuz cevap verirseniz gerçekten çok kırılacaktır ve kesinlikle bir daha asla size geri dönmeyecektir. Onun için vereceğiniz kararı çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Sonrasında bir pişmanlık yaşamamak için bunu iyi düşünmeniz gerekiyor. Eğer bu ilişkide şu an için çünkü farklı bir psikoloji içinde görünüyorsunuz. Sıkılmışsanız biraz zaman isteyebilirsiniz. Biraz kafanızı dinlemek için zaman isteyebilirsiniz. Biraz uzaklaşabilirsiniz. İnşallah sonrası hayırlı bir karar olur her ikiniz için de. Evet, bekar olan arkadaşlar, yalnız olan arkadaşlar, sizden hoşlanan biri var hemen arkanızda durmuş. Gözleri sürekli sizin üzerinizde. Siz sanki ona farklı bir gözle bakıyorsunuz. Yani duygusal olarak bakmıyor olabilirsiniz. Ya da anlaşacağınız biri gibi görünmeyebilir sizin için. Ama düşündüğünüz gibi biri değil kesinlikle. Onun hakkında yanlış fikirleriniz olabilir. Çok mutlu, Çok tez canlı, çok farklı ve ilginç biri olarak görünüyor. Yani kısaca çok hoş biri olduğunu söyleyebilirim size. Bu isminin içinde A harfi olabilir, P harfi de olabilir. Yani tam net olarak görünmüyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Eğer o kişiye bir şans verirseniz gerçekten hiç belli olmaz bu durumlar. Yani bu kişi sizin hayatınızın aşkı da olabilir. Siz de güzel bir sevgi bulmuşsunuz. Onu değerlendirmeye bakın. Kaçırmamaya çalışın. Çünkü sizin için büyük bir şans olarak görünüyor. Bir daha belki de böyle bir şans ayağınıza gelmeyebilir. Dediğim gibi eğer ona karşı bir takım ufak da olsa sevgi açısından kırıntılar varsa ona bir şans tanıyın. Onu tanımayı deneyin. İnşallah sonrası çok güzel ve mutlu günler olarak görünüyor. Yani hem çok güzel hem de çok zeki bir insan gibi görünüyor o kişi. İnşallah ki doğru kararı verirsiniz ve olumlu güzel günler sizin olur. Arkadaşlar falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum.